Sakarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya.
Gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün. Ayağa kalk Sakarya.
Gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün. Ayağa kalk Sakarya diyor.
Gerisi angarya. Yerde süründüğün yeter, ayağa kalk Sakarya.
Gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün. Ayağa kalk. Ayağa kalk Sakarya.
Ben İmam Hatip Lisesi'nde okudum. Ben Süleymancıların içerisinde okudum. Ben şimdi FETÖ diye bilinen yapının gençlik kollarında da okudum. Ben şimdi FETÖ diye bilinen yapının gençlik kollarında da okudum. Ben şimdi FETÖ diye bilinen yapının gençlik kollarında da okudum.